Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kuzey Boru'yu inceleyeceğiz. Kuzey Boru'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene halka arz sonrası kısa vadeli yükseliş, düşüş ve ardından da güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiğini görüyoruz. Burada yatırımcısına güzel bir getiri sunmuş, 196 zirve olmuş. Zirve sonrası da Şubat ayından beri net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürmüş. Temmuz'da bu düşüşü kırmış, kısa vadeli %41 yükseliş iyi bir getiri sunmasıyla birlikte 107 sonrası oluşan satışlarla hisse tekrardan 77 seviyesine kadar inmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oluşan alımlarla da bu düşeni kırmayı başarmış. Hatta gün içinde %7, %8'e varan yükselişler görmüştük. Bir miktar kar realizasyonları geldi. 21 günlük hareketli ortalama yani 84 seviyesi direnç olarak burada çalıştı. Direnç sonrası da tekrar geri çekildi ve şu anda da 82, 82, 40 seviyesinde işlem görüyor. Genel görüntü pozitif. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden 82-81 seviyelerinden alım gerçekleştirebilir. 84'ün üstünde kalırsa pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Çünkü kısa da tekrardan 107 seviyesi hedef olacaktır. Burada orta ve uzun vade için de alım gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle 77-78 ve 74-73 seviyesi gelmesi durumunda kademeli alımlar yapabilirsiniz. Kısa da 84 direnci üstü önemli, yükseliş hareketi devam eder. Orta vadede 107 seviyesinin üstünde kalabilirse, yani bu direnci aşabilirse 151-196 seviyesi de hedef olacaktır. O yüzden bu bölgelerden kısa vadeci alsatçı arkadaşlar alım gerçekleştirmesi durumunda, risk alması durumunda 107 bölgesinden satış yapabilirler. Ancak orta ve uzun vade kademeli alım yapan arkadaşlar 107'nin üstünde kalması durumunda kesinlikle bekle ve göre geçin. Yani pozisyonunuzu kapatmayın çünkü 107'nin üstünde yükseliş hareketi 151, devamında da 196 seviyesine kadar sürecektir arkadaşlar. Buralarda isterseniz tekrardan pozisyonunuzu gözden geçirebilirsiniz. Çünkü hisse fiyatı en son zirvesine gitmeyi başarırsa gördüğünüz gibi %40'a varan bir getiri sunmuş olacak. Burada isterseniz pozisyonunuzu kapatırsınız, tabii ki de devamda ettirebilirsiniz. Burada takip etmeniz gereken en önemli direnç seviyesi 107 seviyesi. 107'nin üstünde kalırsa orta ve uzun vade için arkadaşlar için söylüyorum. Yani biraz daha bekleyebilecek arkadaşlar için söylüyorum. 107'nin üstünde bekleyip 151-196 seviyelerine satış yapabilirsiniz. İsterseniz bu dirençten pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. İsterseniz daha uzun vade tutacaksanız da bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 196'nın üstüne kalırsa da daha yüksek bir tepe görme ihtimalimiz de var. Tabii ki bu dediğim uzun vadede. Kısaca arkadaşlar için de buralardan risk alırsanız 77-78 veya 82-81 bölgesinden risk almanız durumda 84'ün üstünde pozisyonu koruyup 107-106 bölgesinden pozisyonu kapatabilirsiniz. Bu da size kısada şöyle göstereyim. %20'nin üstünde de bir getiri sunacaktır arkadaşlar. Kuzey Boru teknik olarak bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki sadece teknikle de değil, temel taraftaki gelişmeler de önemli olacaktır. İkinci çeyrek bilançosu açıklanmadı. İyi bir bilançoyu da fiyatlamaların yukarı yönlü devam ettiğini görebiliriz. Kuzey Boru'da son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.